Diğer arkadaşlar buraya gelebilir. Buraya gelebilir.
Biraz ileride dur. Kapıya yakın olsun arkadaşlar.
Oo gençler ders çalışıyorlar ya hepsi maşallah ya. Nasılsınız, iyi misiniz? Ders çalışmaya mı geldiniz buraya? Ha? Sürekli geliyor musunuz? Geliyor musunuz buralara? Ha?
Çok okumamız lazım.
Aferin. Siz ne yapıyorsunuz? Kitap okuyorsunuz. Ha? Kaça gidiyorsunuz? 8'e. Aferin. Beğendiniz mi burayı? Ne güzel bak, herkes çalışıyor. O da bak 15 Temmuz şehitlerini okuyor.
Kolay gelsin.
Ha, sen de okuyorsun öyle mi?
Kolay gelsin. Kaça gidiyorsun?
Kaça gidiyorsun?
8. Ne güzel değil mi? Kitap buluyorsunuz, okuyorsunuz.
Ha, geliyor musun? Ne okuyorsun? Evet, biz bu noktada tabii Gaziantep şehrimiz Millet Bahçeleri noktasında gerçekten çok iyi durumda. Bugün sabahleyin Hasan Celal Güzel Millet Bahçemizin açılışını gerçekleştirdik. Şimdi de YeşilVadi Millet Bahçesi'ni geziyoruz. Burayı da Şahinbey Belediye'miz yapmış. Yaklaşık 1.700.000 metrekare alan. Görüyoruz ki içinde gençlerimiz, çocuklarımız millet kıraathanelerinde vakit geçiriyorlar. Bu kıraathanelerde ders çalışıyorlar. Ücretsiz çay, simit hizmetlerinden yararlanıyorlar. Bu proje tabii bizim tüm Türkiye'de 81 ilde Uyguladığımız ve her ilde en az bir millet bahçesi olsun projesiyle yola çıktığımız çok önemli bir projemiz. Bu noktada hem ilk 100 günlük hem ikinci 100 günlük eylem planları içerisinde millet bahçeleri projelerimiz devam ediyor. Burada da Şahinbey'de gerçekten örnek, Türkiye için, Antep için, bölge halkı için örnek bir projeyi gördük. Biz başkanımızı tebrik ediyoruz bu noktada. Zaten Büyükşehir Belediye'mizle bir uyum içerisinde çalışıyorlar. Gaziantep'in genelinde yeşil alan miktarı oldukça yüksek. İnşallah biz bundan sonraki süreçte de 5 yıllık dönem içerisinde Gaziantep ilimizdeki yeşil alan miktarını arttırmak istiyoruz. Bu bizim manifesto çerçevesinde 2023 yılı hedefleri çerçevesinde şehirlerin yaşam kalitesini arttırmak adına hedefimiz. Bu bir hedefimizden bir tanesi. Bunun dışında da diğer altyapı ve üst yapı ile ilgili iyileştirme projelerimiz var. Kentsel dönüşümle ilgili önemli projelerimiz var. Ki hemen bu 1 milyon 700 bin metrekarelik alanın karşısında hem deprem riski taşıyan hem de yıkılma tehlikesi taşıyan binaların dönüşümü var. Bu da Gaziantep'imiz için, Şahinbey'imiz için çok önemli bir proje. Bu noktada da hem Şahinbey ilçe belediyemize hem de Büyükşehir Belediye'mize hem teknik hem de maddi anlamda destek olacağız. Biz inşallah Gaziantep'imizi 2023 yılına geldiğinde bölgedeki önemli o değerini daha da yüksek hale getirmek için belediye başkanlarımıza var gücümüzle çalışacağız.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.